Türkiye Prefabrik Birliği'nin kırk birinci Genel Kurulu'na hepiniz hoş geldiniz. on dördüncü Yönetim Kurulumuz T S K yüz on sekiz proje denetimlerinin yönetim kurulunca görevlendirilen farklı üretici firmalarımızdan deneyimli proje mühendisleri eliyle gerçekleştirilmesi sağlanmıştır. Yönetim kurulumuz geçen bir yıl içinde hemen tüm aylık yönetim kurulu toplantılarını farklı bölgelerde üye kuruluşlarımıza konuk olarak ve onlarla birlikte yapma gibi bizleri birbirimize daha çok yakınlaştırdığına inandığımız bir çaba içinde olmuştur. İzleyen dönemde bu ziyaretlerimizi sürdüreceğimizi belirtmek istiyorum. Üye sayımızın her ay yeni bir üye aramıza katarak büyümesi ve Türkiye Prefabrik Birliği ailesinin genişlemesini memnuniyetle karşılıyoruz. Türkiye Prefabrik Birliği ailesinin Genç Prefabrikçiler Platformu'nun kurulmasıyla daha güçlendiğini ve geleceğe daha umutlu bakılabildiğini unutmadan sözlerime eklemeliyim. Türkiye'nin yaşadığı değişik sosyal ve ekonomik dalgalanmalara karşı merdiven altı üretimlere engel olunması ve sertifikalı üreticilerin daha fazla tercih edilmesiyle oluşabilecek daralmanın aşılabileceği umudunu taşıdığımı söylemek istiyorum. Merdiven altı diye tabir ettiğimiz bu firmaların piyasamıza verdiği sıkıntıları ortadan kaldırmak için bu çalışma döneminde elimizden gelen mücadeleyi verdik. Türk Ticaret Kanunu'na göre herkes vergi dairesine kaydını yaptırıp beton prefabrik üretim tesisi kurabilir. Ama bu tesislerin denetleme kısmında maalesef zafiyet var. Yapı denetim firmalarında ruhsat veren kuruluşlarda da beton prefabrik bina projelerini kontrol edebilen yetkin mühendislerin olmamasını fırsat bilen merdiven altı firmaları deprem yönetmeliğine uygun olmayan projeler yapıyor, eksik malzeme kullanarak bizimle rekabet ediyorlar. Durum gittikçe vahim bir hal alıyor. Hep konuştuk fakat bugüne kadar köklü bir tedbir alamadık. Konuşmamın sonunda hepinizin bir kez daha saygı ve sevgiyle selamlıyor. Katılımlarınız için içtenlikle teşekkür ediyorum. Saygılarımla.